Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Stabilo Swing Cool'ların tanıtımı olacak. Biliyorsunuz bir önceki videom kargo açılımıydı ve şimdi de aynı kalemlerin tanıtımını çekeceğim. Şimdi uzatmadan hemen videoya geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi size iki bin yirmi renklerini göstermek istiyorum yakından. Bunlar iki bin yirmi renkleri. Böyle. iki bin yirmi iki ya da iki bin yirmi bir renkleri olması lazım. Onlar da çıkmış. Daha Türkiye'ye gelmemiş. Türkiye'ye geldiğinde onlardan da almayı düşünüyorum. Bunlar böyle. Altı renkte normal pastel renkleri var. Böyle. Bunlar var. Bir de sekiz renk neon renkleri var. Şöyle yakından göstereyim. Ay, kapağı kaldı. Çok sıkıştırmışım galiba koyarken. Böyle. Burada turuncusu var. Şimdi hemen uçlarını göstereyim bir tanesinin. Böyle bir uca sahip. Stabilo Boss'larla aralarındaki farkı soranlar çok oluyor yorumlarda falan. Şöyle hemen göstereyim. Aynı renkleri buldum bu arada, rastgele geldi. Böyle daha inceler. Bunlara göre daha az yer kaplıyorlar. Ve uçları farklı birazcık. Şöyle hemen göstereyim. Siz farkı anlayacaksınız zaten. Böyle. Yandan da tutayım. Farkları böyle yakından gösterince daha iyi anlarsınız diye düşündüm. Şimdi hemen renklerine bakmak istiyorum ben. İlk olarak şöyle. Burada siyah. Hemen buraya. Kusura bakmayın, kamerada sallandı demin. <laughs> Kolum çarptı. Hemen şöyle. iki bin yirmi renkler gerçekten çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor gerçekten. Ve bu yeşil. Favori rengim bu böyle fıstık yeşili gibi olan renk. Şimdi yine buraya hemen yazayım.
Hemen şuraya da neon yazayım. Evet. Bir önceki videomda kargo açılım videosuna bayağı heyecanlanmışım. Çünkü bu kalemi gerçekten uzun zamandır istiyordum. Heyecanlandığım bayağı belli oluyor. Bu kalemleri ben gerçekten hani çok seviyorum. Ergonomik bir tutuşları var ve hani kalemliğe falan çok rahat sığıyorlar öbür kalemlere göre. Mesela bosslara göre de daha az yer kaplıyorlar kalemlikte. O da çok avantajlı. Böyle bir yere gittiğinizde falan kalemliğinizde daha çok kalem götürebiliyorsunuz. Evet, şimdi devam ediyorum. Dediğim gibi gerçekten rahat kalemler. Bakar mısınız? Çok tatlı duruyor zaten, böyle bayağı beni kullanın diyor size. Çok hoşlar gerçekten. Bu arada size bir önceki videomda kalemler şu kısımda duracak demiştim. Ama yer değiştirdim. Şu kısımda kalacak. Son iki renk kaldı. Benim e, bir önceki e, eskiden normalde bu neon setinden vardı. Bu rengin ucu kırılmıştı. Göstereyim, belki kameradan belli olmayabilir ama gerçekten buna çok mutlu oldum. Şöyle bakın, şu kısmı netlerse belli olmuyor fazla ama ucu kırılmıştı. Yani bu rengi çok seviyordum gerçekten. Bu seti aldığımda da bu yüzden çok sevindim. Böyle. Hemen renklerini size daha çok yakından göstereyim. Böyle duruyorlar. Renkleri gerçekten çok hoş değil mi? Benim çok hoşuma gitti. Hele iki bin yirmi renkleri çok güzel. Dört gözle iki bin yirmi bir ya da iki bin yirmi iki diye geçiyor ama tamam bilmiyorum hangi yıl olarak geçtiğini. Şu renkleri çok heyecanla bekliyorum. Bu renkli, bir de hangi renk vardı? Ha. Bu dört rengin Stabilo Swing Cool halini gerçekten dört gözle bekliyorum. Hemen Türkiye'ye gelir inşallah. Onları da almayı düşünüyorum geldiğinde. Ben şunu şöyle koyayım.
Arkaya geçirme oranını da çok soruyorsunuz. Hemen onu da göstermek istedim. Böyle geçiriyorlar ama benim defterimin kağıdı gerçekten çok ince. Bu yüzden de çok arkaya geçirmiş. Normalde bu kadar asla arkaya geçirmiyor. Ben okul hayatımda çok kullanıyorum. Böyle yani. Ee, bir şeyden de bahsetmek istiyorum. Bu standı belki biraz zaman geçtikten sonra belki kaldırabiliriz. Çünkü masamda fazla yer olmadığı için yer bulamadım buna fazla. Ama şu kısma koymayı düşünüyorum. Tabii görmediniz. Ee, yeni masa almayı düşünüyoruz, çalışma masası. Çalışma masasını da bu masadan daha büyük tutmaya çalışacağız. Yani daha büyük bulmaya çalışacağız. O zaman rahatlıkla böyle standlı kalemler daha rahat durabilecek. Şimdi kalemi standına geri dizelim istiyorum. Yani böyle bakmaya başladık çalışma masalarına, yakın zamanda değişecek çalışma masası. Ben şöyle pastelleri dizmekle başlıyorum. Böyle şu an hiç tam sırasını bilmediğim için pastel neon olarak ayıracağım. Öyle dizeceğim. Yorumlarda bazen Stabilo yirmi üçlü seti için diyorsunuz işte yanlış dizmişsin falan. Videolarda böyle çok dikkat edemediğim için yanlış oluyor. Ya da bazen kendi isteğime göre de diziyorum. Böyle bunları hemen hızlıca diziyorum. Ee, bir önceki videomun yorumlarında çok sormuşsunuz. İşte kalemi nereden aldım falan çok sor-, sorulmuştu. Amazon'dan aldım. Normalde iki gün içerisinde teslim ediliyordu fakat kar yağdığı için dört güne çıktı teslim süresi. Gerçekten kargo, yani o kadar özen vermişler ki çok özen veriyorlar gerçekten işlerine. Ben çok beğendim kargo sistemlerini. Kalemler dediğim gibi çok güzel. Çok kullanışlılar. Tutumları, her şey kullanımı çok ergonomik. E, kalemlerinizde daha az yer kaplıyor. Bunlar gibi birçok avantajı var. Bence güzel kalemler. Yani benim hoşuma gitti. Tabii herkesin e, fikri farklı. Ama ben beğendim. Bu videomuz bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ha bu arada Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Açıklamalar kısmına linkini koyacağım. Orada e, YouTube'da linkler paylaşamıyorum fakat orada link, linkler paylaşıyorum. Oradan da istediğiniz kalemlerin linklerine bakabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.